Aralık 2019'da Çin'den bu virüs ortaya çıkıp duyurulup bütün dünyaya yayılıp pandemi yaptıktan sonra hepimiz daha önce SARS olarak isimlendirilen koronavirüs tipinin bir yeni versiyonu olarak daha önce insanlarda hastalık yapmamış bir 2019 koronavirüs tipi olarak tanıştık. Aslında bu virüs bir RNA parçacığından başka bir şey değil. Lipid bir zarfla örtülü, sabun ve alkollü dezenfektanlar o yüzden hayat kurtarıcı. Bir hücrenin içerisinde bulunmak zorunda. Damlacıkla yayıyoruz. İşte bu damlacıkların da içerisinde bir takım ortamlarda bir süre saklanabiliyor. O yüzden özellikle ortak kullanılan kapı kolları vesaire bizim için bulaş yolu olabileceği gibi, çünkü elimizi buralara sürüp sonra ağzımıza burnumuza götürebiliriz. Veya damlacık yoluyla direkt temasla virüsü alabiliriz. İşte virüs akciğerlere ilerliyor. Önemli olan bu. Yani hemen alt solunum yollarına ilerlemeye çalışan bir virüs. Bu bazı insanlarda problem yaratabiliyor. Çünkü akciğerlerimiz bir takım hücrelerle, koruyucu bir tabakayla kaplı aslında. Ama virüs buraya tutunduktan sonra genetik materyalini bir çeşit hücre içerisine enjekte ediyor ve bizimkine entegre olarak bir şekilde çoğalıyor. Birçok kopya sayısına ulaştıktan sonra bizim hücremiz, bizim programlı hücre ölümü dediğimiz bir yöntemle kendisini imha ederek korumaya çalışıyor. Ama bu maalesef virüsün etrafa saçılmasına sebep oluyor. Ve belli bir süre sonra birçok enfeksiyonla birlikte birçok virüs hücresi, virüslü hücre vücudumuza salınabiliyor. Burada önemli olan bizim asıl komplikasyonlar veya kalıcı hasar diye bahsedilen şey şu: İmmün sistemimiz. İmmün sistemimizin aslında ilk amacı savaşmak ve bizi korumak. Ama immün sistemimizin atake ettiği durumlarda kendi organlarımıza ve dokularımıza da zarar gelebiliyor. İmmün sistemin bizden olanı ve olmayanı ayırt etme gibi bir özelliği olmasına rağmen enfeksiyon durumlarında adeta kurunun yanında yaş da yanması gibi bir komplikasyon ortaya çıkabiliyor. Çünkü immün sistemimiz hem gereğinden fazla harcanabilir enfeksiyonun çok yaygın olduğu durumlarda, hem de zarar veren bir takım enzimler salabilir. Özellikle bizim ak yuvarlarımız immün sistemimizin bir parçası olarak enfeksiyonun vuku bulduğu yere doğru sinyal aldığı için ilerliyorlar. Diğer hücrelerle de haberleşiyorlar ve enfeksiyon yaygınlaştıkça veya sebat ettikçe, dirençli bir halde devam ettikçe burada zarar verici bir ortam oluşmaya başlayabiliyor ve sağlıklı akciğer dokusu da bundan nasibini alabiliyor.
Zamanla burada bir çeşit yara dokusu oluşup normal akciğerin de zarar görmesi söz konusu. Ama iyileşme süreci belli bir süre sonra başlıyor. İşte bu sürede özellikle kronik hastalığı olan yaşlı, düşkün insanlarımızı, bağışıklık sistemi daha zayıf insanlarımızı korumamız gerekiyor. Aynı zamanda bulaş yolu da özellikle enfeksiyonun olduğu dönem, semptomların hemen başlamasından önce enfeksiyon aktif olduğu, iyileşmeye kadar olan dönem olduğu için mutlak izolasyon, profesyonel izolasyon, sağlık sisteminin içerisinde izolasyon gerekli. Bizim bir çeşit sosyal olarak kendimizi izole etmemiz ise hastalığın yayılmasını engellemek için. Çünkü insanlar solunum cihazlarına ihtiyaç duyabiliyorlar ağır hastalık durumunda. Bu durumda özellikle immün sistemimizin zayıflamasıyla bakteriyel süperinfeksiyonlar gelişip vücudumuza zarar verebiliyorlar. Bu yüzden koronavirüsü bir çeşit grip gibi almamak lazım. Daha tehlikeli bir salgın hastalık. Koronavirüs çok daha yayılımcı. İşte izolasyon, sosyal izolasyon bu yüzden önemli. Bizim sokağa çıkma yasağı gibi önlemlere gerek kalmadan bunu başarabilmemiz gerekiyor. Çünkü aniden vaka sayısı çok fazla artarsa, ki biz buna hızlı pandemi diyoruz, bu durumda sağlık sistemi yetişemeyebilir. Ama yavaş pandemi dediğimiz durumda hastalık belli makul oranlarda ortaya çıkar. Sağlık sistemi bunun üstesinden gelebilir. Hastalar iyileştirilmek için yeterli cihazla, ekipmanla, sağlık personeliyle savaşabilir. Ama hızlı pandemi durumunda sağlık çalışanları yetersiz kalabilir. Sağlık çalışanların kendileri de enfekte olmaya başlar. Cihazlar yetersiz kalabilir. Herkese yetecek kadar ventilatör, herkese yetecek kadar yoğun bakım yatağı olmayabilir. Bu yüzden önemli olan bu kötü senaryonun gerçekleşmesine izin vermemek. Bu da bizim elimizde sosyal izolasyon yöntemiyle. Hızlı pandemiyi yavaş pandemiye çevirmek için elimizden geleni yapmalıyız. Doğru önlemlerin alınmasıyla, çünkü bu yavaşlatılabilir ve kırılma noktası aşılmadan yavaş pandemi olarak biz bir çeşit sosyal izolasyonla sanki bu işin aşısı varmış gibi bunu önleyebiliriz. Çünkü enfeksiyondan kendimizi koruruz ve başkalarını enfekte etmekten kendimizi ve çevremizi koruyabiliriz. İzolasyona ek olarak basit hijyen kurallarına dikkat etmemiz lazım.
Daha önce de söylediğim gibi lipid bir zarfın, kılıfın içerisinde bulunması sayesinde sabunla elimizi düzgün bir şekilde belli bir süre usulüne uygun yıkamak bunun için, virüsü öldürmek için yeterli. Bunun için 20 saniye içimizden 20'ye kadar saymak, çocuğumuza sevdiği bir şarkıyı içinden veya dışından söyleyerek neşeli bir şekilde sabunla elini yıkamasını sağlamak yeterli. Birbirimizle bir araya geldiğimiz zaman, çünkü marketler hizmet vermeye, bankalar hizmet vermeye devam ediyor. Hekimler, güvenlik görevlileri hizmet vermeye devam ediyor ve devam etmek zorundalar. İşte yaklaşmamak, 1 metreden uzun mesafeyi korumak, el sıkışmamak bu yüzden önem arz ediyor. Bu sürede biz bu pandemi hızını yavaşlatmayı başardığımız zaman bir yandan da aşının geliştirilmesi için, etkili ilaçların bulunması veya geliştirilmesi için de bilim adamlarına zaman kazandırmış olacağız. Yani bu işin nasıl başlayacağı ve nasıl biteceği biraz bizim elimizde.